Size merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bu oynadığınız arkadaşlar, aşağıdaki ama like atmayı, abone olmayı, yorum, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar video videolar niye çekemiyorum arkadaşlar, size anlatayım. Videolar çekemediğim için arkadaşlar, nasıl videolar çekemiyorum? Video hemen kapanıyor arkadaşlar. Her an böyle olabilir, video her an kapanabilir. Şimdi oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Bu oyunda yani suçlu mu desem ne desem, masumları mı ne yakalamış arkadaşlar. Onları öldüreceğiz arkadaşlar. Ama bu kadar geçtim, level otuz bire kadar. Şimdi öldürüyorum dostlar. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, geldim zıplayıp, yani kendisi zıplıyor. Çok kısa kestim zaten. Zıplarken keseyim dedim. Abi vurmadı. Abi gel. Arkadaşlar sizden elli like, abonemde yirmi abone. Onları yaparsanız çok mutlu edersiniz. Yapmazsanız da yapmazsanız da sağlık olsun. Tamam geç kanka. Bak let's go dedi arkadaşlar. Arkadaşlar böyle zombi olan olanlar çok büyük. Hemen ölmüyorlar kafadan vurunca, bakın. Pat yaşıyor. Ama bunlar ölüyor. Çok vurdum arkadaşlar. Öldü. Topçuklarını vurmayacağım neyse.
Let's go.
Ve arkadaşlar bıçak çıktı, gelin. Tam onun üstüne geçtiler arkadaşlar ama bu da öldü arkadaşlar. Arkadaşlar niye videolar çekemiyorum? Bitti bu arada. Arkadaşlar niye videolar çekemiyorum? Video çekemediğim şeyi bu olduğu için arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, reklam geçsin diye. Telif yemem de yani telif. Reklam gitsin diye öyle yaptım. Arkadaşlar şu anda sandım ki video kapandı. Böyle kapanabiliyor video. Onun için sanıyorum, korkuyorum video kapanıyor diye. iki dakika olmuş. Bakacağım artık. on dakikayı on bir dakikayı falan geçti mi artık video kapanıyor galiba. Arkadaşlar alalım mı? Alalım mı? Almayacağım ya, neyse. Reklam izle diyor yine. Ay bıçak çizecektim. Neyse arkadaşlar buna basıyor abi, gel. Hepinizi ezsin, tamam mı? Seni o yok, bizi ezmiyor zaten, tamam. Arkadaş o bizim bizim o o arkadaşlar ben onlara masum diyeceğim. Masumlara vurduğumda maç bitiyor tabii. Bak buna vurduğumda bitiyor. Onun için dokunmuyor. Merhaba kardeş. üç dakika oldu.
Videoyu kapatmıyorum. Yok arkadaşlar, sakın videodan çıkmayın. Kapatmayacağım videoyu. Şaka yaptım, videoyu kapatmayacağım. Ya bunu patlatırsam mükemmel olur. Hmm, hadi bay. Arkadaşlar ben bir keresinde böyle zıplıyorum. Zıplarken böyle havadayken hepsini attım ama gitti bu masuma vurdu. Ya ben masuma vuracak diye çok korktum. Yani. Vurdum ayağından. Teşekkür. Bitti bitti. Arkadaşlar bundan sonra başka aletler de seçeceğim. Arkadaşlar size yine soruyorum. İşte yeni yine sormuyorum. Bu videonun devamı gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen geliyorum yine. Evet arkadaşlar, yine reklam hain bizi buldu. Evet yine buldum. Arkadaşlar reklam gitti. Yine reklamlar bizi biliyor ama sıkıntı yok. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yani şu anda söylüyorum. Öteki videolar çektim ama hadi şimdi size soruyorum. Bu serinin devamı gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. beş like. Evet, beş like çok güzel. E, reklam basmayacağım. Burada başka bir şeylerimiz var arkadaşlar. Bu da güzel mızrak kart. Ama arkadaşlar bu çok, bunların ikisi çok kötü duruyor ama ben bunu seçeyim bu sefer. Ötekileri de seçeceğim arkadaşlar yani. Bir tava seçme hakkınız yok yani. Bir daha baştan başlarken seçebiliyorsunuz. dört dakika oldu, tamam. beş dakika olacak. Yap. <coughs> Arkadaşlar bazen tam tam bu adama vuracakken öteki arkadaş önüne çıkıyor. Öteki arkadaşına değiyor yani. Vurduğum adama değmiyor ama değiyor. Yani o öldükten sonra arkadaşını koyduktan sonra bu, o da ölüyor. Arkadaşlar bak ağladı, tamam seni kurtaracağım. Bak bak bak. Hemen hemen aşık oldun. Yürü ya, tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Hiçbir elim değmez mi? Patlattım onu da öylesine. Niye patlattım ya? Neyse bize bir şey olmuyor zaten arkadaşlar. Ayaklarınızdan aya. Uhu. Evet arkadaşlar. Size bir şey daha söyleyeceğim. Videoyu kapatmayacağım. on dakika oldu onda. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma yine yine diyorum. Aşağıdan kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu serinin devamı gelsin mi arkadaşlar? altı dakika olmuş. Serinin devamı gelsin mi? Neyse oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım. Yok yok yok. Çık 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 çık. Ay ay. Demiyorum.
Çarpı. Evet. Arkadaşlar kafadan çok öldürdüğümü hemen geçiyoruz. Geçmiyoruz, bir şeyler kazanıyoruz galiba. Arkadaşlar bakın size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bir tane alet seçecektim, gittim vurdum gitti, olmadı. Seçemedim ama bir daha bir dahaki baştan seçeceğim. Öyle ya. Yaklaşa yaklaşa. Arkadaşlar uzaydayız bu arada. Hep biliyorsunuz da ben yine de sordum. Bu uzaylıyı kaç defa ateş edeceğim. Bakın arkadaşlar ta ta oradakini vurdum. Ta uzakta fırlayan var ya mouse'un arkasında havaya ne kadar. Abi ölsen he.
Let's go.
Beyne gibi mouse'umu öldüreceksin. Masum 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 masuma değiyordu. Sen yürü Among Us. Katil arkadaşlar öldü.
Let's go.
Bizim adama değseydi ben de gitmiştim. Teşekkürler. Teşekkürler. Hmm, arkadaşlar bakamıyoruz kenara, sadece dümdüz. Ya bak bilmiyorum, bakamıyoruz. Tabii yine öl. Arkadaşlar diyecek. Çok korkuyorum.
Let's go.
Ya baştan başlatıyor diye. Arkadaşlar görüntümü açmadım. Çünkü karanlık yerde yani ışığı açabilirim ama ışığı açabilirdim ama açmadım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video birazcık çok ayıptan. Yani ayıp değildi de katil vurduğunda tövbe ayıptır söylemesi tuvaletini yapıyordu yani. Neyse boş ver onu ya. Devam piko piko piko. Senin için seçeyim palta güzel. Kılıca bak. Arkadaşlar kılıç çok iyi vurmuyor mu? Hadi bebeğim. Ya niye değmiyordu? Oğlum bizimkine değse. Oy. Ah. Uf, havada vuruyorum be. Bak ta oradakilerine vuracağım arkadaşlar. İyi izleyin. Gördünüz mü ya? Ta oradakine gitsin. Uf be. Kaç kilometre. Bir saniye bile rahat durmadınız. Ben neyse bunu da açayım bakayım neydi? Anlamadım. Bak ta uzaktakilerini vurdum.
Yaktım evet arkadaşlar, yandı. Yanacaksınız, gelin. Gel ortam. Headshot atayım mı? Ay, yanımdaymış ölü ceset. Abi önüme geçme arkadaşını koruyacaksın diye. Arkadaşlar bazen de böyle bir şey oluyor. Gelip bir tane vurduğumu gidiyor yani. Hemen geliyorum arkadaşlar lobiye, görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Bir tane vurdum mu gidiyor yani. Şimdi arkadaşlar lobide görüşürüz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Böyle tarz videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, sağlıkla kalın ve